O iki tane kepçe İlbey bak. Mavi kamyon. İki tane kepçe. Bak bak nasıl kazmış. Bak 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 çukur kazmış. İki tane kepçe birden çalışıyor. Kepçenin birisi bekliyor, birisi kazmaya devam ediyor. Şimdi sıra diğer kepçeye geldi. Şimdi o kazmaya başlayacak. Bu arada yol çok kalabalık. Araçlar gelmeye devam ediyor. Kepçe geliyor, aynı anda İpek böceği, tramvay geliyor. Eyvah, kepçe tramvayın yoluna geçti. İpek böceği geldi. Tramvayın yolundan gidiyor. Bakın kepçe de burada çalışma yapıyor. Ve araba da kepçenin yoluna çıkıyor. Evet, tramvay İpek böceği orada durakta bekliyor ve kepçe kenarıya çekildi. Şimdi kepçe gelecek.